Vay Sabri kardeş.
Hoş geldin Ekrem abi.
Hoş bulduk.
E, hayırdır, araba yok.
Ya bizim birader. Hı. Geçen ay hapisten çıktı, paranoyaya bağladı. Ne zaman arabayı alsam peşime on beş yirmi tane adam takıyor. E olmuyor bu yaştan sonra. Biz mafya mıyız? İş adamıyız. Ben de taksiyi böyle dümen tuttum. Göze basmadan uzuyorum. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de şu Sabri kardeşini kırmayıp bu saatte güzellik yaparsın. Güzel abisin vallahi. Seviyorum seni Ekrem abi.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Buyur abi, buyur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Ekrem abi. İyi oyunlar Ekrem abi.
Eyvallah.
Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır. Ne yaptın lan? Güzel kurpiyer aldın mı içeriye yoksa eskisi gibi Jurassic Park mı?
Ne parkı dayı?
Neyse, kumar hızlı mı kumar? İçeride kafa açacak kimse yoktur inşallah.
İçerisi çok güzel, Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
Ekrem mi? Hı. Gene paranın üstüne yatacak. Uygulama olmaz değil mi? Üzerimde emanet var.
Sen dalgana bak, bunları düşünme.
Bana bak, maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılma Sabri, boğarlar adamı.
Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
O Tayfun ibnesine de söyle bir arabana görünsün.
Yavşak. Safi rüzgar. Ulan o ter kokunla sana hangi karı yanaşır be ha? Tayfun, Tayfun.
Buyur abi.
Tayfun, seninki geldi. Hüseyin, Hüseyin.
Hangi Hüseyin abi?
Ya Ateş'in yeğeni Hüseyin.
Ya gelirse gelsin, ne yapayım abi? Biz ekmeğimizi yiyiz yani.
Özgür Bey, siz de bir ara yukarı çıksanız da ev sahibi olarak misafirlere bir hoş geldiniz deseniz, he?
Olur olur gideriz, gideriz. Tayfun, Bak bu Sabri abim bugün ödemesini yapmadı kardeşim. Söyle ona parayı getirsin. Bir de benimle böyle emrivaki falan konuşmasın. Ağzına sıçarım onun. Ağzına sıçarım Tayfun. Hem ebibi veriyorum hem de fırça yiyorum. Hem ebibi veriyorum hem de fırça yiyorum.
Ya Sabri abiden zarar gelmez. Ben öyle kötü adamları sokar mıyım ailemize?
Ya kardeşim gelse ne olur yani? Ben tarzdan bahsediyorum ya. Yani o arkadaşın tarzı biraz yanlış. Sabri abim bizi yanlış tanımasın yani. Bizim paraya ihtiyacımız yok. Yani ben burayı filmcilere kiraya veriyorum. on beş lira geliyor. Ay sonuna kadar idare ediyorum abi.
Ya ben kefilim diyorum Sabri abiye. Bitti.
Yani o zaman diyecek bir şey yok yani. Getirdin mi kekleri?
Getirmez miyim? Buzdolabına koydum. Ortam şöyle bir kendine gelsin, çakarız birer tane. Ben bir ufak su dökeyim, sonra yukarı çıkarız, oradan da kaçarız.
Tamam, tamam. Kimseyi alma yanımıza.
Okey.
Atıyorum isteyene.
Oldu. Bana da atıyorsun.
Bana da atıyorsun.
Evet abi, bütün masaya atıyorsun. Hep yek beyler, alışverişler.
Eyvallah.
Ulan harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar ha. Gene hep yek geldi. İki zarda seksenlik olduk aman ha.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Atıyorum isteyene.
Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.
İsteyene atarım beyler.
Ellere dikkat beyler.
Oldu.
Oldu, atıyoruz.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Akıyor bu akşam maşallah. Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.
Ekrem abi bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Kaçacağım Hüseyin kardeş, işim var.
Bari zardan düşseydim be abi. Ekrem abi iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna, zardan düşelim be abi, sonra kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
İyi abi, niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
Kumarın ayıbı olmaz Hüseyin kardeş. Herkes kendi parasıyla oynuyor burada. Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Hayırdırın ha Ekrem abi. İki zara yüz bin verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payını amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Ha? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Abi ne oldu burada ya?
Hüseyin denilen adam Ekrem'i vurdu.
Öldü mü?
Öldü.
Özgür?
O bayıldı galiba.
Vay ananı avradını. Ekrem abiye ne oldu lan?
Öldü.
Ne? Öldü mü? Nasıl öldü be?
Hüseyin denen arkadaşla tartıştılar, ikisini de vurdu.
Vurdu mu?
Evet.
Vay. Vay Ekrem abi. Beyler, şimdi bittiğimiz andır. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Beyler, bir duşa sokalım abimizi.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Sakin ol abi, tamam. Bir duşa sokalım, kendine gelsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Özgür. Özgür. Kendine gel kanka. Özgür kalk hadi, Özgür.
Ya bu nedir ya? Tayfun Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim ya? Hani bunlar İstanbul'un en nezih insanlarıydı lan, ha? Nasıl ayıklayacaksın bizi bu işin içinden şimdi, ha? Kudret Gezer bu işi bu duyarsa ikimizi de iptal eder. Ben sana söyleyeyim. Sen şimdi beni bu işten ayıklayacaksın. Kusura bakma.
Beyler, ben fena oldum. Kusacağım galiba.
Tamam, e, ağzına bir parmak at rahatla.
Atayım değil mi, rahatlarım.
Tamam.
Lavabo aşağıda birader.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Ganyotçu.
Efendim abi.
İyi misin?
Yok yok. Ben iyiyim de. Abi biz bu işten başımıza çok büyük ihale aldık abi. Bak şimdi polis molis gelir, bizi kervana bir takarlar, gençliğimizi alırlar. Bak bu kumardan benim bir ton infazım var. Ben ilerlerim abi.
Sen şimdi dur, onları hallederiz. Aşağı in, müziği kapattır. Ondan sonra da müdürün yanına git. Polis baskını olacak falan de. Oyunları kapatsınlar, milleti göndersinler.
Sonra ben uzarım.
Ya dur, gitme. Herkes gittikten sonra kapıyı kilitle, anahtarı al, buraya gel.
Masanın parası ne olacak?
Ya onu ben hallederim. Hadi. Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abi ben nereden bileyim heriflerin birbirini vuracağını?
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim. Densiz şerefsiz. Sen soktun bizi bu işlere.
Sabri abi doğru söylüyor Tayfun. Hepsinin başının altından çıktı kardeşim. Ne olacak bu duvarların hali ya? Kapının haline bak birader ya. Ne yapacağız biz bu cesetleri? Sokarım ben böyle işin içine.
Beyler, ben iptal oldum.
O nedir ya?
Beyler, Ekrem'in kardeşi geçen ay hapisten çıktı. Bu şu demektir. Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür. Başımıza büyük bir ihale aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ya tamam abi, bir sakin olun. Tamam, anlıyorum ben sizi. Densiz de benim, şerefsiz de benim ama sizi içinde bulunduğunuz durumdan kurtaracak olan da benim abi.